Evet sevgili Mutlu Atasayan yanımızda. Neler söyleyeceksiniz efendim? Ee, ülke gündemini meşgul eden bir Ulusal Birlik Partisi kurultayıydı. Nihayet bugün başkanlık için ikinci tur yapılıyor. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi ülke gündemini meşgul eden bir kurultay süreci yaşadık. Ee, birinci tur, ardından mahkeme süreci, şimdi de ikinci tur. Umarım bugün son nokta konur ve e, bundan sonraki süreçte hem partimiz hem de ülkemiz e, huzura kavuşur. E, yapmamız gereken hizmetleri de daha sağlıklı bir şekilde yapma imkanı buluruz.
Çok ciddi güvenlik önlemleri de alındı. Bir şeyden mi çekindik yoksa özellikle bu güvenlik önlemlerini mi aldık? Yani başka bir o, tahmin ettiğimiz veya kafamızda yatan bir olay mı çıkması bekleniyor?
Kesinlikle öyle bir şey olamaz. Ulusal Birlik Partililer e, her ne kadar da e, rakip gibi olsalar parti içerisinde yine de birbirlerini severler, birbirleriyle kucaklaşırlar, bunu becerebilirler. Güvenlik tedbir e, tedbirleri alındı çünkü herhangi bir olaya e, mahal vermemek için bunu önlemek en güzelidir. Bu yapıldı.
Peki efendim, iki taraf oluştu. Çok kısa bir şekilde soracağım. İki taraf oluştu. Aslında bence üç taraf oluştu ama iki taraf diyelim, bugün kurultayda en azından iki taraf yarışıyor ama e, bu iki taraftan herhangi birinin kaybetmesi halinde e, Ulusal Birlik Partisi'nin bir parçalanma olur mu acaba?
E, tabii ki öyle bir şey arzu etmiyoruz e, partimizin parçalanmasını. Çünkü Ulusal Birlik Partisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin çok önemli bir partidir. E, kuruluşunda büyük rol oynayan bir partidir. Dolayısıyla Ulusal Birlik Partisi'nin parçalanması ülke adına da e, olumsuz sonuçlar doğurur. Umarım sağduyu galip gelir. Bu kurultaydan sonra e, parti birlik ve bütünlük içerisinde yoluna devam eder, ülkeye hizmetlerine devam eder.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Rifat!